Canlar selamlar. <laughs> Yanımda mucizem Rüzgar Demir'imle beraber mavi yolculuktayız. Merhaba demek ister misin oğlum?
Merhaba.
<laughs> Seni yerim ben. Yıllardır ara ara videolarımda kendisini gösteriyor. Değil mi oğlum? Şimdi Access sorularında diyorduk ki biz sor, bırak, nasıllar sistemin işi, nasıllar sizin işiniz değil. O konuyla ilgili içinizden gelen, elinizden gelen şeyler varsa onları tabii ki yapabilirsiniz ama onun haricinde dikte etmeyin. Sadece sorular sorun ve bırakın demiştik canlar. Şimdi burada sorularla ilgili başka alanlar açmak istiyorum size. Mesela şu tip sorular sormanızı istiyorum size, sizden Access'te. Bunu seçmek, bir konuyla ilgili, bir şeyle ilgili bunu seçmek benim için gelecek yaratır mı? Sorun. Bunu seçmek bana katkı mı? Şimdi eğer bunu seçersem hayatım bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra neye benzer? Gibi sorular sorduğunuzda canlar, bu sorular sizin arafta kaldığınız, arada kaldığınız alanları dönüştürmenizi sağlayacak. Seçim yapmanızı sağlayacak ve size katkı olacak şekilde seçimler yapmanızı sağlayacak. Biz birçok konuda karar veriyorken zihnimizle karar veriyoruz. Zihnimizle karar verdiğimizde zihin hesap makinesidir. Sonludur, sonsuz değildir ve geçmiş deneyimlere ve çıkarımlara göre bize varsayımlarda bulunur. Der ki işte daha önce şunları şunları yaşadın ve bu konuda şimdi bunu seçersen şöyle olur, şunu seçersen böyle olur der. Ama biz sonsuz varlıklarız canlar. Zihnimizin çok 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 ötesindeyiz. Ve enerjetik alanda bize nelerin katkı olacağını algılamak mümkündür. Enerjetik alanda bunun enerjisini alabiliriz. Çünkü sonsuz varlıklarız biz. Sonsuz varlık, sonsuz algı, sonsuz oluş, sonsuz bilişten işler canlar. Enerji alan bilinçten işler. Bunun için neler mümkün? Ve bu şekilde baktığınızda siz enerjinizi genişleterek, sorular sorarak, evrenizi genişleterek ve enerjiyi algılayarak canlar, yaşamınızda size katkı olacak, sizin evrenizi genişletecek seçimler yapabilirsiniz. O yüzden hayatınızda neye karar veriyorsanız, her neye karar veriyorsanız, küçücük şeyden sizin için büyükmüş gibi görünen şeylere kadar hiç fark etmez. Sorun bakalım. Önünüze bu geldiğinde veya o konunun enerjisini önünüze aldığınızda bunu seçmek benim için gelecek yaratır mı? Bunu seçmek bana katkı mı? Eğer bunu seçersem hayatım bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra neye benzer? Peki bu soruları soracağız, ne yapacağız? Buradaki enerjiyi algılamanızı istiyorum canlar. Bizim Access'te her zaman bahsettiğimiz hafif ve ağır araçları vardır. Hafif ve ağır kavramları vardır. Access der ki bir şey yaptığınızda veya bir şey yapmayı düşündüğünüzde veya bunu ilk aklınıza getirdiğiniz anda onu O hal size kendinizi iyi hissettiriyorsa, size kendinizi hafif hissettiriyorsa o şeyi seçtiğinizde sonuçları da hafif olur ve size katkı olur. Ama bir şeyi düşündüğünüz an veya bir şeyi yaptığınız anda ağırlık varsa, kendinizi ağır hissediyorsanız o şeyi yaptığınızda sonuçları da ağır olur. O şeyi seçtiğinizde sonuçları da ağır olur. Yani sonuç olarak hafifliği seçerseniz hafiflik yaratırsınız. Ağırlığı seçerseniz ağırlık yaratırsınız. Her zaman bu sizin seçiminizdir. Ve biz Access'te deriz ki seçim yaratır canlar. Her seçim bir şey yaratır. Her seçim bir şey açığa çıkartır. O yüzden bunun seçimi de bize ait ve bunun sorumluluğu da bize ait. Seçimlerinizi eğer hafif gelen şeyler üzerinden yaparsanız göreceksiniz tüm evreninizde hafiflik olacak. Seçimlerinizi ağır gelen şeyler üzerinden yaparsanız göreceksiniz tüm evreninizde ağırlık olacak. İşte bunu anlayabilmek için böyle bir alan açmak istiyorum size. Şimdi önünüze konu geldiğinde veya bir konunun enerjisini önünüze koyduğunuzda ya şu konuda şunu mu yapmalı mıyım, bunu mu yapmalı mıyım? Annem öyle diyor, babam öyle diyor, etraf öyle diyor, toplum böyle diyor ama ben neyi seçiyorum? Benim için ne katkı? Bana benim için ne gelecek yaratır? Şimdi bu alana geçtiğiniz zaman siz kendi evreninizin sorumluluğunu almış oluyorsunuz ve siz kendi evreninizi genişletecek alana kendinizi geçirmiş oluyorsunuz. Bunu yapıyorken o konunun enerjisini önünüze koyun canlar ve deyin ki o konuyla ilgili şunu mu yapayım, bunu mu yapayım diyorsunuz. Bunu seçersem hayatım, eğer bunu seçersem hayatım bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra neye benzer diye. Ve ilk anda gelen enerjiyi algılayın. Bunun için şöyle yapmanızı istiyorum. Biz Access'te her zaman deriz ki bariyerler aşağıya. Etrafınızda sanki bariyerler var. Otopark dubaları gibi düşünebilirsiniz. O tüm bariyerleri gözlerinizi kapatıp da yapabilirsiniz. Yeryüzünün derinliklerine kadar indiğini düşünün. Sadece o an düşünmeniz yeterli. Ellerinizle de bunu yapabilirsiniz. Ve daha sonra kendinizi genişletin, evreninizi genişletin. Yani oturduğunuz sandalyenin molekülleriyle birleşin, odanın molekülleriyle birleşin, oda kadar genişleyin, bina kadar genişleyin, mahalleniz kadar genişleyin. Şu anda yapabiliriz beraber. Ülkeniz kadar genişleyin, dünya kadar genişleyin ve genişlemek her zaman size kendinizi çok iyi hissettirir demiştik. Bariyerleri indirip genişledikten sonra şunu da diyebilirsiniz. Enerjiyi kolaylıkla algılamam için neler mümkün? Ve daha sonra konuyu önünüze alın ve deyin ki bunu seçmek bana gelecek yaratır mı? Veya bunu seçmek bana katkı mı? Veya eğer bunu seçersem hayatım bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra neye benzer? Hop, ilk anda bir enerji gelir. O gelen enerji hafifse, ilk andaki enerji bakın, hafifse, size kendinizi iyi hissettiriyorsa, akıyorsa seçin. Göreceksiniz sonuçları da hafif olacaktır. Ama bu soruları sorduktan sonra ağırlık varsa, böyle bir katı bir alan varsa, sıkışık bir alan varsa seçmeyin canlar. Sonuçları da ağırlık olacaktır, ağır olacaktır. Sonsuz varlığımız her zaman bunu bilir. Biz burada işte bu alana kendimizi açmaya çalışıyoruz. Biz her zaman her şeyi biliriz canlar. Bilmiyorum dediğinizde de zaten kendi potansiyellerinizi iptal etmiş olursunuz. Kendi önünüze bariyer koymuş olursunuz. Bu şekilde önünüze gelen şeylerin veya yaşamınızdaki her şeyin enerjisini algılayarak ve enerjetik alandan size nelerin katkı olacağını Algılayarak seçimlerinizi buna dayalı yaparsanız göreceksiniz tüm realiteniz değişecek canlar. Tüm realiteniz değişecek. Ve burada şunu söylemek istiyorum. Bu soruyu sorduğunuzda bu hafif veya ağır gelen alanda her zaman hissedersiniz, her zaman algılarsınız. Kesinlikle bunu da bilin canlar. Sadece burada şöyle şeyler yaşayabilirsiniz. Şimdi sordunuz, diyelim ki işi bırakma ile ilgili bunu sordunuz. İşi bırakmak bana katkı mı? Cevap evet geldi diyelim. Yani hafif geldi. Zihniniz hemen der ki saçmalama. Aç kalacaksın. Parayı nereden bulacaksın? Olur mu öyle şey? Ama bilin ki siz o katkı olmayan işte vasat bir şekilde çalıştığınızda ve para kazanmam lazım, yapmam lazım, başka hiçbir seçeneğim yok alanından işlediğinizde sonsuz varlıktan değil, sonlu varlıktan ve sınırlı varlıktan işliyorsunuz ve sonsuz olasılıklar evreninde çalışmıyor. Ama siz sonsuz olasılıkları kendinize açtığınızda hayır, bunu yapmak bana ağır geliyor, bırakmak hafif geliyor dediğinizde göreceksiniz sonsuz olasılıklar evreni hemen çalışmaya başlıyor ve önünüze bambaşka olasılıklar gelecek canlar. O vasatlığı bıraktığınızda, o kendinizi normalleştirdiğiniz, sınırlandırdığınız alanları bıraktığınızda ve sonsuz olasılıklar evrenine geçmeyi kendinizi açtığınızda o sonsuz olasılıklar evreni hemen çalışmaya başlayacak. Nasıl mı? Nasıllar evrenin işi, nasıllar sistemin işi? Bu sizin işiniz değil canlar. Göreceksiniz o evrene bir adım atın, o zaman hayatınızda nasıl mucizeler açılacak. İşte bizim de yapmaya çalıştığımız şey bu. Enerjetik alanda her şeyin bilgisine sahibiz. Her şeyin enerjisini hissedebiliriz, algılayabiliriz. Çünkü sonsuz varlıklarız. Yaşamınızdaki seçimlerinizi bu alandan yapmanız neye benzerdi canlar? Yaşamınız bunun için mucizelerin de ötesinde, hayallerin de ötesinde, hayallerin de ötesine dönüşmesi için neler mümkün? Sonsuz varlığınıza açılmanız için ve tüm yaşamınızı bu sorularla enerjetik alandan enerjiyi algılayarak yaşayıp seçimlerinizi yapıp mucizelerin açığa çıkması için biz ve bedenimiz hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz canlar? Herkese katkı olsun, herkese mucizeler aksın.